Merhabalar. Bugün size pankek yapmaya başladım. Bunun tarifini vereceğim. Pankek hamurum gördüğünüz gibi içinde iki yumurta güzelce çırptım. Ee, bir çay kaşığı kadar karbonat, iki damla limon, bir tatlı kaşığı şeker, bir bardak süt, bir bardaktan da iki parmak kadar eksik un koydum. Böyle kıvamlı bir hamur, hamur oldu gördüğünüz gibi. Burada da pankekler pişmeye devam ediyorlar. Şimdi size yeniden koyarken de göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Evet. Pişmeye başladığı zaman da gördüğünüz gibi böyle gözenek gözenek oluyor üstleri. Hani sanki peynir kalıbı gibi. Bakın bunları yeni döktüm. Gördüğünüz üzere. Nasıl güzel pişiyorlar değil mi? Bakın bunun neredeyse olmak üzere. Büyük bir kısmı üzeri matlaştı. O sıvılı hali kalmadı, görüyorsunuz değil mi? Gayet net. İçini çekiyor hamur. Tamamen içini çektiğinde altını üstüne getireceğiz. Çok şahane değil mi? Gözenek gözenek oldu. Neredeyse bitmek üzere, alt üst etmem için çok kısa bir zaman kaldı. Bakın. Evet, şimdi artık çevirebiliriz. Arkası da aynen bu şekilde. Pes pembe. Böyle çevirelim. İşte aynen pamuk gibi zaten. Bakın pamuk gibi. Evet. Şahane oluyor pankeklerimiz. Aynı şekilde altında pişmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık pişti. Altı da üstü de alıyoruz. Yeni bir tane daha attım. Bakın hemen o da pişiyor. Evet, pankekimizi de alalım. Gördüğünüz gibi birazdan o da e, son sıyırdığım için biraz şekli farklı oldu ama lezzeti aynı olacak. İşte bu da pankeklerimizin son hali. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar.
Size de afiyet olsun. Üzerine arasına şokola, reçel, bal, e, meyveler, muz, çilek, böğürtlen, artık ne arzu ederseniz koyup yiyebilirsiniz. Afiyetler olsun. Beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.